Herkese merhaba arkadaşlar. MaçVVakti kanalına hoş geldiniz. Önce videoya bir beğeni bıraktınız, kanala abone oldunuz diyerekten dün Galatasaray'ın harika galibiyetinden sonra bugün Fenerbahçe Stuttgart karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Ee, Galatasaraylı ve Beşiktaşlı arkadaşım Sungur'un e, yorumlarını alayım. Daha sonra da ben hemen video aksiyonuna geçeceğim zaten.
Garipsedim mi Beşiktaşlı deyince hep Galatasaray forması giyiyordum ya Allah.
Evet, sen artık bir Beşiktaş forması giydin.
Bir tamam devran geri şey yaptı. Yerine geldi.
Bak bugün sırf Fenerbahçe kazansın diye senin için kırmızı formamı giydim.
Adam, adam.
Sadece şunu söylüyorum. Fenerbahçe kendi evindesin. Ev sahibi avantajını kullan ve Stuttgart'a en az üç at. Bu kadar.
Evet, bugün gerçekten Fenerbahçe'nin galibiyeti kazanması gerekiyor. Alması gerekiyor. Avrupa Ligi'nde bence artık sadece Avrupa Ligi'nde değil, Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi bütün temsilcilerimiz Atatürk armalı formayla bugün galibiyet bekliyorum. Samsun sizden de. Avrupa'da gümbür gümbür devam diyorum. İnşallah dün Galatasaray'a başlattı. Fener devam eder. Samsun da son noktayı koyar diyorum. üç puan bizim olsun, üç sıfır skor veriyorum hatta.
Ederson'un dönmesi bizim için önemli. Jhon Duran kadronun içinde var. Çok şükür forvetimize kavuşacağız. Bir iki haftaya oynamaya başlar diye düşünüyorum. Bugün korkuyorum. Endişeliyim. Fenerbahçe'nin üç puan alması benim adıma, yani oynanan oyundan dolayı çok zor gözüküyor. Ama güldür beni, ağlamayı istemiyorum Fenerbahçe diyorum. Şaşırt beni diyorum inşallah. E, vurduğun gol yediğin offside olsun diyorum. E, maç içinde aksiyonlarla devam ediyoruz. Beyler bu kırmızıdır.
Ya bir de
Benim bildiğim.
Tam oraya gelmiş. Ondan canı çok acıdı belli. Baksana.
Kanka ama
kanka taban,
Çok kötü gelmiş.
taban da bu kırmızıdır ya.
direkt taban.
Benim bildiğim bu kırmızıdır.
Benim bile canım acıdı. Çok kötü oldum ya.
Of.
Bu direktman şey girme yani.
Acı. Hoca, acı, acı hoca.
Varı uyarıyor mu acaba?
Alvarez'e yazık ya.
Oğlum çok kötü bir his.
<laughs> Yemin ederim var ya. En kötü darbelerden birini almış.
Abi ayak tabanı vücudunun herhangi bölümüne giriyorsa o kırmızıdır ya. Sert müdahale yani, öyle sıyırma da değil.
Oğlum aynısını Emre Belözoğlu mu? Zokora mu? Emre Belözoğlu'na ne yaptıydı?
Kanka o ırkçılık muhabbetiydi ama ve çok sert vurdu. Onunla bu bir değil yani.
Futboldan men edildi oğlum. Ya kırmızı kırmızıdır.
Onunla bunu bir tutma dayı.
Aynı bölge, aynı şey, taban.
Ya bu taban bir de o direkt ayağının üstüne vurdu en azından şerefsizce.
Orada Emre bile isteye koşarak geldi.
Vermedi la.
Şaka gibi.
Süper Lig'de kırmızı yedim ben.
Kanka Avrupa'da da kırmızı bu normal şartlarda. Bu kadar değil yani. Böyle bir fark yok, abartmasın yani kimse. Ne yani bu adam? Penaltı! Penaltı işte bu! Çok güzel.
Ne oldu lan?
Sarı kart, sarı kart çok güzel.
Bir de sarı kart verdi. Ben göremedim pozisyonu ha.
Lan.
Düşürdü de.
Ben top geliyordu ya, topa bakıyordum. Hiç görmedim bile ha.
İzleriz abi şimdi
Ha
Yüksek ihtimalle
görürüz.
penaltıysa penaltıdır, boş ver.
çek. Çekme var bence.
Ve hakem ama hadi şey hiç tereddütsüz ben direkt gördüm dedi, direkt verdi.
Tam önünde harbiden.
Doğrudur demek ki.
Çekmiş doğru.
Oo net çekmiş abi Skriniar'ı. Yoksa belki kafaya uçacak. Bak şimdi izle. Bak.
Net net penaltı doğru.
Abi işte bak bunlar penaltı. Veriliyor. Avrupa'da da veriliyor. Süper Lig'de de veriliyor.
Skriniar da güzel atlıyor. Oyunculuğunu beğendim.
Abi orada o müdahaleyi alınca atlayacaksın. Biraz yani süs katacaksın.
Atlayacaksın abi, salak olmayacaksın. Profesyonel futbolcusun sen.
<laughs> Biraz süs katacaksın oraya.
Peki penaltıyı kim vurur?
Asensio.
Asensio.
Adam.
Yes! Aferin Kerem, aferin Kerem.
Kendi sahana doğru.
Aferin Sungur, sağa bildin.
Çok temiz gol ya. Aferin, çok kolay bir penaltı kullandın.
Yeneceğiz oğlum, kazanacak. Sıkıntı yok. Stuttgart da bok gibi oynuyor zaten.
Ani ataklara dikkat etmemiz lazım. Tek sıkıntı bu.
Sizin futbolcular için özel şarkı yok mu lan?
Olan var, olmayan var.
Olan var, olmayan var, kıskanırlar.
Kim için çalıyor?
Lan o... Hayır. Ben o şarkıyı söylemedim aslında. Hayır.
Ha.
Ya oyuncu adına.
Bazılarının var, bazılarının yok anlamında söyledi.
Ta, mesela Talisca'da Brezilya Alex döneminde falan kalma bir eski samba var.
Ha. Anladım.
Atıyorum başka ki Dzeko falan vardı. Şu anda çok yok ya.
Bir şey diyeyim mi? Şu an izleyenlerin hepsi anladı. Bir tek sen anlamadın.
Aynen.
Helal babuş.
Dışarıda İsmail, Kerem, plase gol, plase gol, gol.
Gol. Vur. Vurdum gol o gol.
Ya Kerem ya, çok iyi fırsattı oğlum. En nesi vursana mal.
Offside'di herhalde de.
Offside'da değil miydi oğlum?
Tamam da yine de vur.
Kerem yakışmıyor ha.
Kerem sen önceden plase vururdun. Şimdi ayağının üstüne yapıştırmaya çalışıyorsun ya.
Ama iki güzel müdahale var. Aynı pozisyon onlar kaçırdı. Skriniar Oosterwolde tuttu.
Kerem biraz geç kaldı bence şut çekmekte.
Oo.
Aldı. Avrupa'da da aha.
Bu da gol olsun e nene. Penaltı.
Penaltı. Kırmızı kart diyeceğim ama penaltı vereceği için vermeyecek tabii ki.
Penaltı verdi.
Penaltı.
Penaltı zaten canım.
Ama kırmızı kart vermez penaltı olduğu için, evet.
İnşallah offside yoktur. Benim korktuğum o.
Bakalım, izleyelim. Yalnız Enes'i tebrik ediyorum. Çabasından dolayı çok güzel top attı.
İlk defa, ilk defa bir olumladı.
Aha ikinci sarı kırmızı mı lan?
Aa!
Evet, işte bu.
Bu Skriniar'a penaltı yaptıran çocuk mu?
Yok lan. Ne yapıyor?
Yok yok. Sarı. Sadece sarı.
Sarının arkasına yazıyor da kırmızıyı niye çıkarttın geri? Offside beyler.
Ayağı önde gibi.
Nasıl offside oğlum?
Ayağı önde gibi Enes'in. İlk dokunuşundan bahsediyorum. Burada offside yok. Ama bu faul. Penaltı doğru.
Ya o yüzde yüz canım.
Ya dizden vuruyor, ittiriyor.
Evet, ben hani sadece itme olsa olmayabilirdi ikili mücadele ama ayağına da bir müdahale var Nene'nin.
Kanka ona bak Davinson da gelmişti ya Beşiktaş'a.
Penaltı.
Herhangi bir temas onu düşürür zaten o hızla giden bir adam.
Ya gene bomboş ya, gene bomboş ya. Oğlum bak gene Dinamo Zagreb gol olacak. Penaltı ver.
Penaltı verdi.
Penaltı verdi.
Ama topa müdahale ya.
Ana!
Sonradan adam kendi ayağına koydu ya.
Ana! Ana!
Böyle bir penaltı yok.
Nasıl yok?
Görürsün. Ya, yanılmıyorsam tabii.
Ya uzakta gördüğümüz için ben ilk bakışta anlayamıyorum ya.
Kanka adam topa vurdu. Bence adam faul yaptı bize yani.
Dinliyorum çekilin gibi bir hareket yaptı hoca.
Ya şuradan az önünde kalabiliyor ya.
Welcome to Fenerbahçe.
Ya bir de şu yay çok boş biliyor musun? Adamlar aynı yerden. Abi penaltı.
Şimdi topa vuran Stuttgart'ta oyuncu.
Ya ya maalesef.
Beyazdı.
Maalesef penaltı.
Penaltı yok, bize
Beyazlı topa vuruyor.
Aa!
yapıyor işte diyorum, aynı şey.
Uzaktan şey lan ayağına girdi sandım.
Yok kanka, adam bizim adamın ayağına basıyor, bak izle.
Aynen aynen topa vuruyor ayağına basıyor ardından bak.
Bak bu hiçbir şekilde onun müdahalesi yok ona. O basıyor.
Tamam lan. Ben de uzaktan görünce girdi sandım ayağına.
Böyle ben doğru görmüşüm.
Yo yo vermez. Vermez. Nasıl gördün ya?
Vallahi görmüşüm.
Helal olsun.
Ama bu hakemden korkuyorum. Maçın başından beri katliam yapıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Topa vuruyor. Topa vurduktan sonra bizim oyuncunun ayağına basıyor. Penaltı olmaması lazım. Uzak.
Arka direk Kerem, arka direk. Arka direk hadi.
Vur lan.
Hadi İsmail ya, hadi ya.
Ya İsmail. İso. İsko.
Ya şu oğlanın ayağı biraz sağ. Bir de ters ayak vuruyorlar. Hep zayıf ayakla vuruyorlar. Ayağında top.
Tabii canım.
Yakışıyor yani.
Adam Real Madrid görmüş.
Çok iyi pas.
Vur.
Ya bir kere ön direğe geç artık ya. Öldürdün geberttin bizi ya. Ağzımıza sıçtın ya. Lan hiçbir bir şey öğrenemedin. Hep adamların arkasındasın. Hep adamların arkasındasın. Yeter daha.
Şurada ön direğe koşacaksın gerizekalı.
Allah Allah. Kanka bu, bu pozisyonu hadi geçemedin. Yer alamadın. Lan maç başından beri hep arkasında kalıyor savunmaların ya. Bir kere öne at kendini.
Ya baba bu elden sizden bir şey olmaz.
Ama bu adam Fenerler acil gönderin, yemin ederim sizi sinirden uyutmaz. Fener maçın olduğu gün sinirden uyuyamazsınız. Her hareketi mi olumsuz olur ya?
Ya takımı o kadar geriye çekiyor ki abi, top tut yok. Takımı oraya yerleştir, topu tutup böyle pivot santrafor hani kanat gelsin bir yardımlaşma olsun yok. Hava topu hakimiyeti var diyorduk. O artık topu indirmez, bir şey yapamaz. Hava topuna kalkmaz, bir şey yapamaz. Dribbling yok. Top topu tutma yani kontrol yok.
Pres gücü de çok zayıf.
Pozisyon, pozisyon alma yok. Hiçbir şey yok ya adamın.
Oğlum adam koşmayı bile bilmiyor lan.
Allah Allah, çıldıracağım artık ya.
Yakışmıyor. Fenerbahçe'nin forvetine böyle bir adam yakışmıyor. Buna sarı vermez de. Enes'in arkasında gene bitirici topçular var. Asensio bulursa vurur. Kerem atabilir.
Kanka pozisyon atakta tutabilmek lazım. Adamlar forvet attığı gibi top geri dönüyor savunmadan zaten. E topu kaybediyorsun. Biz on kişi oynuyoruz şu an, öyle düşün.
Bunu abi.
on kişi, sen Beşiktaş on kişi oynadın ya. Ben de her maç on kişi oynuyorum zaten.
Hoca acaba hiç demiyor mu bunu? Oğlum sen şuraya git, buraya git, şunu yap.
Bak İsmail görevini çok iyi yapıyor. Edson Alvarez görevini çok iyi yapıyor şu anda. Gayet okey oynuyorlar. Stoper geri hat iyi oynuyor. Kanatlar yani oldu ortalama bir performans gösteriyor şu an. Forvet'in biraz iyi olsa zaten iki üçlük yapacak, yapacaktım bu maçı ya.
Osman olsaydı üç sıfır zaten de.
Ee?
Lan şu Kürdistanlı orospu çocuklarına.
Ya. Ya abi vallahi al işte Burak, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Dur lan.
Geliyorsun, hücum yapıyorsun. Belki Kerem'in şu an bir asisti daha vardı. Anladın mı?
Araya girdi İsmail.
İşte ondan sonra da böyle
Oo bak aşağı bomboş.
Bak ah böyle de
kontra yiyor. Böyle
Aşağı bomboş.
kontraya geliyor.
kontra yiyor.
Lan aşağı bomboş.
Şimdi yerden Elkanus.
Alo. Hayır hayır yay bomboş gene.
Gördün mü? Bundan bahsediyorum.
Yemin ederim En-Nesyri gol yedirttirdi aslında. Yani Fenerbahçe'nin buna dikkat etmesi lazım.
Diğer oyuncularda sıkıntı var diyorsun da kanka ne yapsın? Kerem attı adama, atamadı. En-Nesyri şu an maçta mesela Fenerbahçe atıyorum on kilometre normal ortalaması desek. En-Nesyri ile beraber biz on beş kilometre koşuyoruz amına koyayım.
<laughs> Doğru.
Koşmuyor da doğru.
Anladın mı?
Koşmuyor da.
Anladın mı? Koşturuyor takımı geriye durmadan. En-Nesyri'nin koşmuyor değil. En-Nesyri koşmasın yine, önemli değil. O topu kaybettiğinde o takımı geri koşturmaz.
Takım ekstra yoruyor.
Takımı geri koşturması mesele.
Bir de şimdi haftada iki maç da var aslında, sıkıntı. Bir de zor deplasman Antep. Atmıyor hocam, ayıp ediyorsun ama artık yeter ya. Çok sert girdi ya.
Ben değil. Ben deyince taraflı oluyorum kardeşim, ben ne diyeyim artık.
Bir oldu iki oldu hocam, sustuk. Dedik ya hani bir şey olmaz, ayağına da basmış orada Oosterwolde'nin. Ama artık bir elini cebine at yani.
Var bak. Hah doğuş lan.
Deniz amına kodumun oğlu.
Hiç mi la o? Vay amına koydu.
He o kahpenin evladı.
İsmail yapıştır.
İsmail çok sinirlendi.
İsmail şunun ağzına çak diyeceğim de lazımsın ya. Szymański sen çak la, sen olmasan da sıkıntı olmaz.
Onlar yapmaz ki, orada kuduracak bir İsmail var işte.
La kesin o amına kodumun Deniz'in Türklerle ilgili bir şey dedi kahpenin evladı kızdırmak için.
Alalım şu maçı.
Bilmiyorum.
Çıkış yok.
Yani
Hah vallahi.
Siktir git diyor bak, siktir git diyor, aferin İsmail oğlum, siktir git diyor.
bir sıfır diyor.
bir sıfır diyor, aferin oğlum İsmail, gurur duydum seninle.
Sus diyor.
Fena ayar biliyor musun? Vallahi yüz yılın ayarı.
Anderson Talisca. Szymański bastı rakibine Nübel.
Bitir la sen de artı sekiz oldu hadi ya.
Bitti, bitti, sapla!
Ah şükür.
Hem Stuttgart'a hem de Deniz Undav denen Kavata.
Oyuna git. Ah be. Palleşe.
Çok çok güzel galibiyet.
İsmail. Aferin oğlum.
Önemli olan bu, bu tip galibiyetler gerçekten takımı böyle ritme sokan, iyi oynamaya iten maçlardır. Hala olaylar var. O biliyoruz, biz yapacağımızı biliyoruz bir Türk'te. Amına kodumun çocuğu. Ne yer yelikiyorsun?
Bu kim la? Bu farklı biri la. O yelikiyor.
Ne yelikiyorsun?
Kimsin la sen? Kimsin la?
Puansız gidiyor Almanya'ya.
Bu başka biri de.
Bu başka biri, bu başka biri de.
mister Çabot, Çabot. Stoper.
Hayır oğlum zoruna mı gitti?
Böyle
Ya yenildiler ya, hazmedemediler.
valla sahada cevabı Fenerbahçe çok güzel verdi arkadaşlar.
Ne oldu?
Gurur duyuyorum. Bugün gerçekten inanılmaz güzel mücadele vardı. Saha içi tabii ki oyun anlamında çok böyle bizi uçuran bir maç değil ama gerekeni yaptılar bugün. Hırsı, mücadelesi, e, isteği gayet iyi Fenerbahçe'nin. İnşallah şu forvet değiştiğinde, En-Nesyri değiştiğinde daha iyi oyunlara gideceğiz inşallah. Maşallah diyorum, üç puan önemliydi. İnşallah ilk sekiz yorumda gerçekten çok kritik olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlara yorum bırakıyorum.
Oğlum ellerine verdik. Ellerine mükemmel verdik. Patır kütür verdik. Hayvan gibi sevinin. Ben olsam var ya Geçerim karşıların hepsini. Aa yaparım, aa yaparım, nasıl koyduk yaparım. Hayvan gibi sevinirim, kudurdurum yani. Hatta Fenerbahçe medyasının yerinde olayım. Instagram'dan, Twitter'dan nasıl çaktık diye bir de story falan atarım yani. İyi çaktık, helal olsun vallahi. Bu kadar yani, mükemmel.
Görüntüler ve iştah çok hoşuma gitti. O Archie Brown gerçekten değil mi? Hoşuna gitmiyor mu?
Güzel bir görüntüydü. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe'nin çok fazla eksiği var. Zaten bunları konuşmaya gerek yok. Herkes bunların farkında ama önemli olan kötü giderken de kazanmak gibi Stuttgart gibi Bundesliga'nın önde gelen takımlarında bence hiç pozisyon vermedi bugün Fenerbahçe.
Bugün kötü değildi Fenerbahçe bu arada.
Hiç pozisyon vermedi. Özellikle defansif anlamda bence çok iyiydi. Kaleci Ederson duşunu almadan bugün uyuyacaktı. Hiç terlemedi bile adam. Yere bile yatmadı. Tebrik ediyorum. Skriniar gerçekten müthiş bir transfer. Hem hücumda hem savunmada hem işte o e, hücumla savunma arasındaki bağlantıyı kurmada müthiş işler yapıyor. Onu da gerçekten çok beğenerek ve imrenerek izliyoruz. Fenerbahçe iyi ki almış diyorum. Gururlu bir şekilde tebrik ediyorum.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve sizden bir ricam var. Lütfen yorumlara hangi şahsı olduğunu biliyorsunuz. O şahsa yorumlarınızı bekliyorum ama tabii ki küfür içermeden dikkat edin diyorum. Ama sizin yorumlarınızı bekliyoruz o şahıs hakkında. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hafta sonu maçlarla devam ediyoruz. Hoşça kalın.
Çok keyifli.